Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. altı koşulu program var. Ben de çok fazla direkt atı ya da tek olabilecek atları çıktı. Değerlendirmeye çalışalım. Umarım da şanslı oluruz buralarda. Her zaman korkarız. Diyarbakır, Elazığ. Tabii yani kafanıza yatmıyorsa eğer milli maçımız var. Başarılar diliyorum milli takıma da. Milli maçı izleriz. Saatler dokuz kırk beşte falan başlayacak. Birinci koşuyla da başlayayım hemen. K V altı, dört yukarı Araplar. Bakın burada kazanan atı yedi Arap Çelik. Yani tek oynanacaksa, risk alınacaksa yedi üzerine alınabilir. İkililer, çifteler de denenebilir. dokuz, altı ve bir burada diğer atlar, gördüğüm diğer atlar. yediden yarış gelmezse bunlar devreye girmeli. Biri kazanır. K V altı bu Ferit'i burada tek atmayınız. Sararhan biliyoruz bu atı. Geçilme ihtimali var. İkinci koşu handikap on beş, handikap üç, üç yukarı İngilizlerde ikiyi karşılayacak bir at yok. Olan da bir Rut var. O da, o da startta kalıyor çok fazla. Yani startta kalmazsa belki ikiyi karşılayabilir. Yani geçebilecek at bu. O yüzden iki rahat kazanması gereken bir yarış. Kayba koşmazsa Ferit Efendi bu atla bu yarışı kazanır. Yoksa hani biri mutlaka yazın. Tek atmıyorsanız iş kapatmaya kadar gider. Hani sekize falan da çok fazla güvenmiyorum. Geçilebilecek bir at. Diğer atlardan bir tanesi ekstra bir koşu yapabilir. ikinin enseye bas, bastırılması sonucu. Başka türlü olmaz. Üçüncü koşusu handikap on beş, handikap üç. Biraz zor tek ama gene Feritli yedi nolu safkan. Bu da çok net kazanırdı. Rakip iyi koşuları olan K V yedide bile iyi koşmuş olan altı. Kilo avantajı olan dişi sekiz. Yani yedinin rakipleri altı ve sekiz olarak görünmekteler bu koşuda. Ancak gene ikili çifte babında bu yedi Lord Şahı uygun kilosu ile bu mesafede Ferit artısı ile çok yakın kazanmaya gördüğüm bir at. yedi, altı, sekiz yeterli olmalı. Tutuyorsanız diğer atları ilave ediniz. Dördüncü koşu şart beş, iki yaşlı İngilizler. Burada da yani rakip bulamadım üç nolu safkanı. Çok enseye bastırılmazsa diyeceğim artık gene. Öyle yani. Kayıp koşmazsa kazanır tek olur. Dörde dikkat edin. Sürprizini dört gördüm burada. Ee, üçten Beklemediğimiz kötü koşu gelirse eğer dört burada kalan grupta ön plana çıkar, kazanabilir. Tutuyorsanız da diğer atlardan tercih ediniz. Bu da ikili çifte bağlanacak, tek atılacak at üç Kral Alper. Beşinci koşu şart on dokuz, üç yaşlı Araplar. Burada da bir rakip bulamadık gene. Böyle gidiyor arkadaşlar yani. Ferit gene, Ferit Efendi geçebileceği bir grupta kalite handikap puanıyla aldığı handikap puanıyla yani diğer atları ayırması gerekiyor. Belki takılırsa İzmir şart birden gelen, burada bir yarış görmüş yanlış hatırlamıyorsam üç Koca Sabri isimli safkan var. Necmi ile hani at yazalım bir yerde terslik olur, A G F'ler arka arkaya gelmez derseniz üçü öneririm buraya, ters yarışı ya da ekstra koşuyu bu yapabilir. Grubun kaliteli atı gibi görünüyor. Diğer atlarda bir şey göremiyorum. Tutuyorsanız tabii ki ilave ediniz. Yani bir üçün dışına çıkarsa da ciddi ciddi sürpriz. Altıncı ve son koşusu şart dört üç yukarı İngilizler. altı burada kazanabilir gene favori. Bunlar hep doğru favoriler arkadaşlar. A G F'ler doğru. Karşılayabilecek at iki Anadolu Prensi altmış iki kilosu ile. Bunu gördüm. Birlikte düşününüz. altı iki iki altı son ayakta sürpriz bir at bulunsun. Bu iki atın dışına tuttuğunuz varsa öyle ilave edin. Yani altıyı geçebilecek potansiyeli safkan iki çıkıyor bende. İkili de böyle bitebilir hatta. Deneyebilirsiniz ufak rakamlarla. Çok buraların atlarına güven olmuyor. Diyarbakır altı koşuda görebildiklerim bunlardı. Umarım beklediğimiz sonuçları alırız Diyarbakır'dan. Net çıkan atlar çok fazla. Tek olacak atlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.